Herkese selam. Bugün sizlerle enfes bir supangle yapıyoruz. Hadi tarife geçelim. Öncelikle yarım su bardağı suyu buzdolabına kaldıralım. Tencerenin içerisine 2 tepeleme yemek kaşığı un, 2 yemek kaşığı nişasta, 3 yemek kaşığı kakao, 7 yemek kaşığı toz şeker ve 2 adet yumurta sarısı ekliyorum. Bunları güzelce karıştırıyorum. Üzerine 1 litre süt ekleyeceğim. Sütü eklerken bir yandan da karıştırıyorum. Yavaş yavaş ekliyorum. Bu şekilde topaklanmayacaktır. Eğer topaklanırsa süzgecin içerisinden geçirebilirsiniz. 1 litre sütün hepsini karıştırarak ekledikten sonra ocağın altını kısık ateşte açıyorum ve karıştırarak yine pişirmeye başlıyorum. Kaynama noktasına gelene kadar orta ateşte, kaynadıktan sonra da kısık ateşte yaparsanız dibi tutmayacaktır. Kıvamı koyulaşıp göz göz olduğunda altını kapatıyorum. Üzerine 2 paket çikolata ekliyorum. 1 paket bitter, 1 paket sütlü kullandım. İsterseniz tamamını bitter kullanabilirsiniz. 2 yemek kaşığı da tereyağı. Bunların hepsini karıştırıyorum. Ocağın altı kapalı haldeyken yapıyorum bunu. Buna dikkat edin. Tereyağı ve çikolata eridi. Son olarak buzdolabına koyduğum suyu yavaşça ekliyorum. Suyu ekleyince kıvamı çok daha güzel oluyor. O yüzden yapmanızı tavsiye ederim. Suyun hepsini boşalttım ve karıştırıyorum bir yandan da gördüğünüz gibi. Gayet güzel oluyor. Hazır hale gelen supangleyi kupların içerisine boşaltıyorum. Toplamda 7 porsiyon supangle elde ettim. Tabii sizin kabınıza göre değişiklik gösterebilir. Üzerini dilediğiniz şekilde süsleyebilirsiniz. Ve supangle hazır. Deneyecek herkese afiyet olsun.